Arkadaşlar merhaba. Ziebart Kartal'dayım ve yeni Model Y SR'ımı burada kaplatacağım. Yine renk değişimi yapıyorum ama farklı bir şey yapacağız. Onu söyleyeyim, bana bakma öyle. Tolga burada arkadaşlar. Ziebart Kartal'dan ve de çok hoşunuza gidecek. Çünkü aracı Cybertruck gibi kaplatacağız. Cybertruck gibi bir kaplama bulduk. Çok değişik olacak. Yani Cyber Y yapacağız. Cyber Y yapıyoruz Tolgacığım arabayı. Anlaştık.
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar bu arada bakın bir Stealth Grey, iki Stealth Grey ve benim aracım Stealth Grey. Malum biliyorsunuz beyaz artık paralı, Stealth Grey ücretsiz Tesla Türkiye'de. Ondan dolayı da her yer Stealth Grey olacak. Kaplama için daha güzel. Altta bu kenar çizgi falan daha az görünecek arkadaşlar. Şimdi yıkandı araba, onu da belirteyim. Plakalıklar söküldü. Oralar henüz daha şey değil. Ve kurutuluyor. Çıtalar söküldü. Şimdi burada gözler sökülecek. Onun haricinde genel işte ne söküyorsak, yapıyorsak. Buralara gerek olmadığını söyledi ustamız. Mustafa da, selam Mustafa, ne haber?
Teşekkürler, sağ olun.
Ustalarımız kurutuyor aracı. Folyo kaplamada su kalmaması gerekiyor. Biri suyu seviyor, biri suyu sevmiyor. PPF kaplamalar suyu seviyor. Tolgacığım, heyecan var mı?
Merhaba. Vallahi göstermeyecektim.
Göster bak, malzeme arkada bir gösterelim hemen. Yani onu göster canım, o kadar kaplanmamışken görsün arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Bu benim daha önce kullandığım Zippo'nun bir modeli vardı. Brush Steel, fırçalanmış çelik.
Evet. Aynen.
Direkt o. Çok şık bir tercih. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya.
Tam bir Cybertruck yapıyoruz yani. <laughs> Cyber Y.
İnanılmaz bir... <laughs>
İngilizce olarak Y dersek arkadaşlar. Uydu da. Evet, durum bu. Bakalım nasıl olacak. Buradan böyle gri gibi görünüyor ama birazcık işte o titanyum rengine çalıyor. Hafif, çok hafif beje çalıyor böyle. Yani aynı işte paslanmaz çelik. İnsanlar beyaza ne diyorlardı abi?
Buzdolabı beyazı.
Buzdolabı beyazı diyorlardı.
Buzdolabı beyazı.
Ben söyledim, orada da bir Tesla grubunun bir grubundan linç yedim.
Evet.
Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? Adeta inox buzdolabı. Yani o var ya, yeni nesil buzdolabı.
Yeni nesil buzdolabı. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey olacak arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. En azından bir örneğimiz var Cybertruck gibi. Hoş olacağını düşünüyorum. Bu renk de çok güzel ama ya yine de. Baksana.
Evet.
Yani Stealth Grey gerçekten mat kapladığımızda da muhteşem olmuştu. Şöyle bakınca mavimsi bir koyu gri. Siyah bile dersin biliyor musun? Mesela BMW'nin karbon siyahı var, mavimsidir.
Doğru.
Lacivert tabii.
Aynen. Güneş altında özellikle.
Buna da sert siyah bile diyebilirdi arkadaşlar. Öyle bir koyu renk yani. Buradan çok gri duruyor, tamam mı? Bazen krem duruyor, bazen koyuya dönüyor. Yani ilginç bir şey olacak. Bir de açılmışken bakalım Mustafa.
Tabii.
Şu anda aracın zaten kesim aşamaları aracın yüzeyine uygun bir şekilde kesildikten sonra uygulanacak. Ama rengi ben çok beğendim bu arada.
Evet, çok değişik bir şey olacak ya vallahi.
Yani deseni gerçekten çok güzel.
Öyle şimdi burada desen önemli tabii.
Evet.
Bunu dikine yapamazsın. Böyle komple seçiyor, yatay. Önde de yatay ama bazı yerlerde birazcık desenden çıkmamız gerekecek büyük ihtimal, değil mi?
Köşe kıvrım noktalarında evet birazcık esnemeler olabilir.
Ters. Tabii şu an hiçbir şey belli olmuyor. Griye kaplıyormuşuz gibi görünüyor.
Evet, evet. İlerledikçe
Ya bu arabalarda bitene kadar bir şey belli olmuyor.
Tesla Y modelinde özellikle kapı kulpları olmadığı için şablon çıkarıyoruz biz. Kapı kolunun etrafından kesim yaptığımızda herhangi bir kapı kulpuna zarar vermeden direkt milimetrik ölçülerde yüzeye oturtuyoruz. Yani aracın üzerinde kaplama yokmuş da sanki aracın boyasıymış gibi hissiyat veriyoruz. Yani kaplama olduğu anlaşılmıyor araçta. Ama tabii ki de böyle bir desen olduğu için her halükarda kaplama olduğu anlaşılır.
Onun amacı o zaten.
Evet, evet, amaç o.
Bu arada bu folyo biraz daha kalın gibi.
Evet, mikron değeri yüksek ve üst yüzeyi böyle gördüğünüz gibi pütürlü.
Değil mi? Evet. Yarı mat arkadaşlar. Tam mat da değil, tam parlak da değil. Bir değişik. Yani çok farklı bir şey olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunun fiyatı o her zaman yaptığımız renk değişim folyoları gibi değil. Sonuçta farklı bir malzeme. Özel bir malzeme.
Şimdi bu ürünümüz hava kanallı kas folyodur, araç folyosu. Bakın altta küçük küçük pütürler var. Bunlar cam kürecikleridir. Ragleyle aracın üzerine yapıştırdığımız takdirde bu cam kürecikleri patlıyor ve yüzeye sağlam bir şekilde hapsoluyor.
Şuradan böyle hafif açıp tutturuyor arkadaşlar usta. Malzeme oturdukça o fırçalı alüminyum gibi aslında bu biraz daha vardır ya arkadaşlar. Genellikle BMW'lerin içlerinde görmeye alışık olduğumuz bir şeydir, detaydır. Ona benziyor. Hafif bazı açılardan sarımsılık, bazen gri. Hafif biraz koyulaşıyor. Mesela buradan bakıyorum şu malzemeye daha koyu görünüyor. Evet, içeri geldik. Bu dediğimiz olay arkadaşlar. Boyaya zarar vermeden kesme. Orada bantla yapmıştı Barış Usta zaten, bakın. Şimdi tabii bu falan ortaya çıkınca daha güzel görünecek. Siyah kısımları falan. Bütün olarak bakınca çok daha iyi görünecek.
Ya bu ikinci kaplamam. Birincisini söküp atıyorum. Buraya dönüyoruz ya.
Ha ciddi mi? Böyle mi bırakacaksın kapı kolunu?
Aynen bu renkte duracak. Yani şu renkte durmayacak.
Ha, o da aslında bilmiyorum. Daha mı iyi olur?
O sana bağlı. İstiyorsan sökebilirim. Ben hani böyle bir daha iyi olacak gibi.
Biraz dursun bakalım. Sonradan sökmen rahat nasıl olsa.
Sökülmesi kolay.
Tamam dursun abi şimdilik bakalım. Daha düzeltecek zaten. Bakın bu da bir seçenek. <laughs> Ya çok iyi duruyor ya. Çok iyi duruyor. Muazzam. İki parça bitti. Şimdi devam ediyor ustalar. Sanki araba kaza geçirmiş de mikron boya yapılacak. Saca inmişler <laughs> gibi görünüyor değil mi? Hatları da daha çok çıkmaya başladı. Mesela şöyle bir çizginin şeyi yoktu arkadaşlar. Bakın burada bir ütü izi var. Şimdi çamurluklara geçiyoruz. Ön çamurluklar esas olarak böyle A ve C sütunu kaplandığında kendini daha çok gösterebilir. Ön çamurluk da şu şekilde bakın. Buradan çok iyi göründü. Yönüne de özellikle dikkat ettik. Hep aracın akış yönüne Olacak şekilde yani dik yaptık arkadaşlar. Bir şöyle X olsa burası Y ekseninde yapmış olduk yani. Şimdi bir deneme yapıyoruz. Şöyle, yani bu gerçekten çizildiği zaman falan hem pahalı bir malzeme olması hem de bu şekilde daha fazla iz bırakma ihtimali olduğu için üzeri kaplanırsa şeffaf ya da mat nasıl bir şey? Korumak amaçlı yani biraz abartı bir şey tabii ama gördüm uygulamalarını. Porsche'lerde falan renk değişiminde yapıyorlar. Ve sonrasında da şeffaf kapladıklarını da çok gördüm. Onu da söyleyeyim. Yani tabii çok pahalı oluyor ama işte fantazi bir işlem. Evet, bu parlağı.
Üzerine parlak ürün konmuş abi.
Yok, bunu mat olarak bakmak. O parlağı bu şekilde.
Evet. Şu kaliteli dokuyu bu biraz ezdi.
Evet. Çok daha fazla yansıdığı için yansıma ön plana geçti.
Evet. Evet.
Şimdi matına bakalım nasıl bir şey olacak bakalım.
Matı birebir aslında uygun gibi.
Evet, sana dediğim gibi abi mat olursa olur demiştim üzerine.
Matı daha iyi ama yine mat olur abi.
Ama bu da ne yaptı?
Ama o lekeler şeyler, bant.
Yine görüntü mat oldu ama dokuyu hissedemiyorsun.
Şuradan bakalım. Ya matlık aynı. Ne dersin? Dokuda bir şey oldu mu? Bir tık koyulaştırdı.
Bir tık böyle bir derinlik, yani mat bir derinlik ekledi gibi.
Evet. Evet. Ama o birazcık az da olsa bir derinliği gitti sanki. Bak şöyle bulunduğu yerde değil mi?
Evet. Evet.
Yani çizgi şeyi. Biraz bunlar tam kaplandığı zaman daha çok belli oluyor ama bunu yapılacaksa kesinlikle mat olarak yapılması lazım bir kere.
Evet, parlak üzerinde çok iyi durmadı.
Bak şöyle. Evet. Ama bu genel bir parlaklığını mat da aldı, onu da söyleyeyim.
Doğru.
Tampona geçtiler. Bunu da gösterelim.
Abi o iki denemiş olduğumuz hem parlak hem mat bence dokuyu biraz aldı ve hani görsel olarak çok hoşuma gitmedi benim açıkçası. Çünkü bu çok özel. Bir de böyle arabaya sanki biri çarpacakmış da böyle hani paramparça olacakmış hissiyatı var.
Metal parçası.
Araba evet demir yığını gibi duruyor araba. Yani çok güçlü duruyor bence.
Billet.
Böyle çok kaslandı gibi geldi bana böyle araba.
İşte korumak lazım. Tek sıkıntısı o.
Evet ama üzerine koyduklarımız sanki benim çok içime sinmedi açıkçası.
Kalın ama evet. Evet, yok şey olmadı. Dokusu gitti abi.
Evet.
O tırtıklı bir dokusu var onun.
Evet, hoş bir dokusu var çünkü.
Yani hoş bir dokusu. Ondan dolayı ışık kırılmaları oluyor muhtemelen.
Hı hı.
Şurada görünüyor bakın. Onu aldı. Onun için pek mantıklı değil. Onun yerine direkt renk değişimi yap. Mat daha mantıklı.
Normal ürünler kullanılabilir.
Bu kadar şey daha yüksek para vermeye gerek yok öyle bir şeye. Evet, bunlar oyalayıcı tabii.
Kritik bölgeler.
O aydınlatmalar değil mi? Evet, orada da hava girişi var. Frenlerin, fren disklerinin soğutucu kanalı var arkadaşlar önden. Orası biraz kritik bir parça. Ön şeyde iki parça da yapabilmişlerdi orayı. Burada herhalde sen çözeceksin tahminim.
Şimdi aracın detay bölümlerinde Kapladığımız malzemenin atmaması ve daha sağlıklı olması açısından altlara primer yapıştırıyoruz. Bu ürünün atmasını, yağmurda, tazikte, yıkanmada vesaire kalkmasını engelliyor. Yani uzun süreli kullanabiliyoruz bu şekilde ürünümüzü.
Evet, Barış Usta da burada arkadaşlar, bakın son şeyleri veriyor.
Detaylı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kesinlikle koyu renk araba üzerine kaplanmalı. Mesela bak şurada renk görünüyor. Şu kısımda değil mi?
Hı hı. Aynen. Orası şimdi bir parça istiyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Beyaz olsa kabak gibi sırıtır ama bu renkte daha geniş bir şey gibi görünüyor aslında.
Aynen.
Şık da duruyor aslında.
Çok da ihtiyaç da duymuyor diye <laughs> düşünmüyor değilim yani.
Buraya parça atarsan.
Bence hiç parça falan yapma.
Bence de abi.
Hiç belli olmuyor ki. Evet. Bu arada biz de cam filmine geçiyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar onları yapmadan, yani cam filmini, ne bileyim işte ön termal filmi, işte aynanın kaplamasını vesaire, tabii o kontrast tam olarak ortaya çıkmıyor. Tam bitecek, sileceksin, çıkacak değil mi?
Aynen öyle.
Tolga ne oldu? Tiyatroya mı çıktın? Hayırdır?
Abi arkada çok acayip şeyler oldu şu anda.
Ya bayağı gösterdik aslında ama bence bitmiş hali bambaşka.
Olsun. Bitmiş haline bakalım.
Her şey bitti çünkü.
Aynen.
Aç artık perdeyi. Aç hadi, aç.
Hemen açıyorum. Açıyorum.
Aç. İşte budur arkadaşlar, bakın her şeyle tamam. Geldim, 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 gel, gel, gel.
Koş abi, koş, koş, koş.
Bakar mısın ya? Cybertruck oldu abicim.
Abi buna var ya ne dersen de, Zippo çakmak de, <laughs> Cybertruck de, abi ay inox buzdolabı de ama kesinlikle çok farklı oldu ama senin dediğine katılıyorum.
Zippo çakmak de, çaydanlık de, inox buzdolabı de. Ama farklı oldu, bunu kabul etmek lazım.
Kesinlikle Cybertruck abi.
Evet arkadaşlar, yani amacımız zaten paslanmaz çelik görünümlü bir Tesla Model Y yapmaktı. Yani bir nevi Cyber Y dediğimiz Cyber Y yaptık.
Aynen.
O oldu. Tabii bununla bitmedi.
Aynen.
Birçok şeyini yaptık. Yani bu görünüme kavuşabilmesi için işte önde 3 numara yaptık değil mi cam filmlerini?
Evet. Ön camları evet bizim %15 olarak tonlamasını söylemiş olduğumuz 3 numara uygulamamızı yaptık.
Her aracımıza yapıyoruz bunu. Dıştan poliüretan cam kaplama, termal, evet kaplama filmi arkada.
Termal cam filmi.
Film değil aslında, hep yanlış söylüyoruz. Bu bir poliüretan kaplama.
Aslına bakarsanız öyle. Yani cam filmi demek biraz haksızlık olabilir.
Evet.
Cam film içten yapılıyor, daha ince bir maddeden yapılıyor.
Aynen. Hem çok ince. Koruyuculuğu yok.
Aynen öyle. Bu dıştan yapılıyor. Poliüretan içerikli ve kalın bir malzeme. Aynı zamanda ısının haricinde işte bir taş sıçraması vesaire gibi aynı PPF görevi gibi bunlardan da sizin aracınızı koruyor oluyor.
Tabii. Deneyini yapmıştık zaten.
Evet.
İçeride uzun süre kaldığı zaman arkadaşlar 3-4 derecelik bir fark sağlıyordu. 3-4 derece nedir demeyin. Çünkü çok önemli bir şey. Böyle saatlerce güneşin altında kalan bir araçta 3-4 derece büyük bir değer yani. O açıdan onu da sağladık. Bir de şöyle bir şey. Yeni Tesla Model Y'lerde tavan camı önceden tepeden baktığında simsiyah birleşiyordu.
Doğru.
Böyle bir farklı bir şey yapmışlar. Sim kartını aşağı arkaya koymuşlar.
Evet, arkada ufak bir boşluk gibi görüyoruz onu.
Aynen. Hı hı.
Özellikle içeri oturduğumuzda sanki biraz daha ama dıştan baktığımızda da anlaşılıyordu bu.
Allah Allah. Yarım gibi görünüyor böyle bakıyorsun.
Evet.
Onu da kapatmış olduk aslında.
Daha bayağı siyah bir görüntü elde etmiş olduk.
Evet, yani arkadan yukarıdan baktığınızda, alttan baktığınızda yani o bütünlüğü de sağladık.
Tamamlamış olduk.
Dışarıdan yaptığınız zaman cama da zarar vermiyorsunuz. Ekstra koruma sağlıyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Çünkü o ısıyı soğurmuyor. O cam alttan yaptığınız zaman içinde tutmuyor. Ama bu şekilde zaten camı soğuk tutuyorsunuz.
Isıyı direkt. Aynen. Bir de doğru.
Soğuktan kastım serin diyelim artık.
Bir de ne yapmıştık?
Anladın sen benim demek istediğimi.
Senin en çok sevdiğin abi. Ön termal cam filmi.
Evet, bakın hafif mavimsi, daha düzgün silemedik bile.
<laughs> Evet.
Yine sabahtan başladık, geç saat oldu.
Evet.
O nedenle arkadaşlar ufak tefek hatalarımız her yerinde olabilir. Zaten sen de hep söylüyorsun, mutlaka haftalık belli aralıklarla kontrole geliniyor.
Kontrollerimiz tabii ki.
Senelik kontrol bile var bunda.
Senelik kontrolümüz de var tabii ki.
Hepsinde.
Tabii ki.
Ondan dolayı arkadaşlar affola öyle şeyler olduysa, ama termal cam da önemli. Hem böyle tonunu güzelleştiriyor.
Aynen öyle.
İşte yanlarla birlikte daha bütünlük sağlıyor. Üste biz bunun koyusunu yaptık ama değil mi şeyin PPF'i?
Bu sefer koyu tonlama yaptık. Bir önceki Tesla'da, yani sizin Tesla'nızda açık tonlama olanı yapmıştık. Şeffafa yakın olanı yapmıştık.
İyice koyulaştırdık.
Hem iyice koyulaştırdık hem de o siyah görüntüyü yine eski halindeki gibi tamamlamak istedik.
Evet, aynen.
O yüzden bu şekilde uyguladık.
Normalde Tesla koyulaştırdı camı biraz daha.
Evet, evet.
Ama daha da koyu yaptık. Sonuçta bir perde yok. Beni de öyle şey gibi, akvaryum gibi tepe görünsün ya da şey olsun çok ilgilendirmiyor. Koyu.
Tercihe göre yapılabilir.
Aynen, füme bir cam oldu aslında.
Doğru.
O açıdan güzel. Neyse yani sadede gelelim yani şöyle arkadaşlar.
Buna sürekli dokunmak istiyorum ben böyle ama. <laughs>
Gerçekten dokusu çok güzel. Yani sizin o paslanmaz çelik malzemeye, o stainless steel dediğimiz malzemeye dokunduğunuz gibi bir his uyandırıyor.
Evet.
Zaten malzeme kalın bir malzeme. Neredeyse PPF kadar kalınlıkta.
Neredeyse PPF kadar kalın bir mikron seviyesi var.
Ve de fiyat konusunda sen onu bir kabaca söyle abi. Yani çünkü biz şey fiyatı vermedik. Bu biraz artık açıkçası bana özel sipariş edildi.
Özel bir sipariş diyelim. Aynen.
Yani talep olursa mutlaka getirirsiniz ama bildiğim kadarıyla fiyatı neredeyse iki katını buluyor yani, değil mi?
Tabii ki. Normal renkli kaplama fiyatlarımızın çarpı 2 olarak düşünebiliriz.
Tabii normal renke göre.
Özel bir seri, özel bir sipariş, özel de bir uygulama.
Evet.
Bunu zaten uygularken de konuşmuştuk aslında. Fırçalanmış metal görüntüsü olduğu için bunda yönü de çok önemli.
Tabii.
Hani bu yönlere de çok dikkat ederek uygulama yaptık. O yüzden uygulama süresi ve uygulama şekli de biraz farklı oldu bunda.
Süresi de fazla. Bak bir takipçimiz, ben koydum buradan bir fotoğraf böyle bir. Bir takipçimiz demiş ki, abi demiş tamponu yatay yapmışsın, burayı dik yapmışsın, gözümü tırmalıyor, ben takıntılıyım demiş. <laughs> Ben de ona dedim ki burası geniş parça.
Evet.
Bizim şeylerin genişliği 1,52.
1.52 civarı. Aynen.
O zaman ne yapmamız gerekiyordu? Ortadan kesip daha beter bir şey.
Çizgili olacaktı. Aynen.
Ondan dolayı bunu yatay kullanmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Bence sırıtmıyor, kötü görünmüyor.
Hı hı.
Ama eğer böyle yan yana gelen parçalarda hata yapılsaydı o renk tonunda değişiklik yapıyor.
Çok daha fazla. Çünkü ışığı kırma açısı da çok önemli oluyor. Yön belli olduğu için. Ama bu taraflarda, yan taraflarda özellikle yönü tamamladık.
Aynen. Bir de şöyle bir şey, ben bunun farklı markada Üç farklı tonunu gördüm arkadaşlar.
Evet.
Yani o üç farklı tonun ama o farklı markadakilerin hiçbirini bulamadık. Benim için aslında bu biraz açık. Ben biraz daha koyu düşünüyordum. Türkiye'de sadece bir markada, o bahsettiğim markada bu rengi bulabildik, böyle dokulu.
Evet.
Ondan dolayı da bunu ben aslında 1-2 ton daha koyu bir şey böyle daha havalı durabilir diye düşünüyordum. Gümüş gri rengi de seviyorum. Bu arabaya da bu şekilde bence oldukça yakıştı. Bu arada bir yine önemli detay, bütün bu aydınlatma grubuna da ayrıca işte poliüretan filmlerimizi yaptık.
Bizim poliüretan PPF'imizi uyguladık.
Ben dışarıdaki böyle ışıklar altında gidişini çok merak ediyorum, biliyor musun?
Akşam sokak lambaları altındaki ışık buradan çekelim.
Ben şuradan çıkarken bir çeksen. Biraz karanlık ama yine de çek.
Aynen. Ben peşinden koşarım abi senin. <laughs>
Koş koş koş. Ben en çok onu merak ediyorum. Ya burada baktığın zaman çok ışıl, yani böyle ışıldak bir ortam diyelim yani.
Evet. Hı hı.
Çok güzel görünüyor eyvallah ama biraz daha böyle karanlık bir ortamda bu renk daha böyle Cybertruck gibi olabilir.
Daha farklı, evet.
Bir de şöyle bir şey var. Cybertruck'ın böyle bir kaplaması yok tabii arkadaşlar. Cybertruck'ın kendisi paslanmaz çelik, o inox dediğimiz malzemeden.
Evet.
Yani onda öyle bir şey yok. Orijinal kendi doğal rengi o şekilde, biz sadece benzettik ona.
Benzetmeye çalıştık.
Ama gerçekten malzeme ona uygun.
Evet.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben tabii bu tip malzemelerin şu olayını bilmiyorum. Birazcık işte pütürlü, desenli malzeme olduğu için zamanla nasıl bir şey olacak? Açık renk biraz koyulaşacak mı? Biraz tozlanacak mı? Kirlenecek mi bilmiyorum bak mesela bunda.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Deneyeceğiz, evet. Göreceğiz arkadaşlar yani.
Ama hani birçok kez renk değişimi uygulaması yaptığımız için tabii hani bunun aynısından belki daha önce yapmadık ama buna benzeyen tarz uygulamalarda hani kirlenme ile ilgili ya da çizilme ile ilgili normal yıkama prosedürlerine uyduğunuzda çok bir farklılık yaşamıyorsunuz.
Doğru.
Zaten yıllık periyotlarda kontrollerimizi de yapıyoruz. Her şeyi kontrol altında tutabiliyoruz. Bu arada şunu eklemek istiyorum. Artık bizde hibrit ürünler kullanılmıyor. Tamamen %100 poliüretan ürünler. Yani mat ürünümüzde de, parlak ürünümüzde de %100 poliüretan ürünler kullanıyoruz.
O zaman şu aşağıda verdiğimiz kampanya fiyatları, 8 silindir fiyatları, bu poliüretan şeffaf, poliüretan mat şeffaf uygulamalar için.
Mat için.
Yani buna geldiğiniz zaman özel fiyat vermek gerekiyor arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var.
Doğru.
Tolga çok teşekkür ederim. Sen yine yaptın, yapacağını. Bekliyoruz arkadaşlar Ziebart Kartal'ı da sizi. Umarız videomuzda işte CyberY aracımızda beğenmişsinizdir.
Ben beğendim.
Evet.
<laughs> İnşallah herkes beğenir.
Bu tip videolarda böyle her seferinde farklı bir şey yapmaya çalışıyorum.
Aynen. Evet.
Klişe olsun istemiyorum. Bu sefer de böyle bir şey yaptık. Bakalım bir dahaki sefere <laughs> ne yaparız bilmiyorum açıkçası.
Abi, iyi günlerde kullan. Abi, aynen. İnşallah. İyi günlerde kullan abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizim içimize sindi. Umarım sen de güle güle kullanırsın.
Teşekkür ettim. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz abi.
Selamlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Bu tip videolarla dolu serilerimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.